Evet. Peki sağlıklı bir fermentasyonda olması gereken minimum sayıyı hatırlıyor musunuz? on üzeri yedi, hemen söyleyeyim. on üzeri yedi. Yani on milyon tane maya olursa eğer fermentasyonumuz sağlıklı gidiyor demektir. Yani bunu kontrol ederseniz fermentasyon sırasında bir mikroskopla fermentasyonunuzun gidişatını da rahatlıkla gözleyebilirsiniz. Yani şeker varsa o sayının düşmemesi gerekiyor. Bir de e, şeye çok dikkat etmeliyiz. Birazdan ona da geleceğim zaten. Mayanın birkaç evresi var. İşte bir uyandırma, sonra ortama adapte olması, sonra da çoğalması gerekiyor. Önce sayıca büyümesi gerekiyor. Çoğalması gerekiyor ki iş yapsın. Mayanın çoğalması için fermentöre mutlaka ve mutlaka hava vermeniz. Yani üretim teknolojisi bu şekilde. Üç şeye ihtiyacı var mayanın. Gıdaya ihtiyacı var, sıvıya ihtiyacı var, sıcaklığa ihtiyacı var. Gıda olarak da iki şey biliyorsunuz önemli. Azot ve de şeker. Şimdi arkadaşlar telefonlarınıza gönderdiğim hemen şeyi açalım. Lafort'un. O lafort nokta com E N yazıyor ya.
Girdik. Hı. Açtık.
İngilizcesi bu.
Tamam.
Evet, over one hundred twenty years of winemaking passion çıktı mı?
Çıktım.
Herkes de çıktı. Peki Laffort yazısının kenarında yeşil bir nokta var. İçinde üç tane çizgi var. Oraya bir tıklayalım. Şimdi Decision Making Tools, yani karar verme araçları diye bir şey geldi mi? Yeşil yine. Oraya da tıklıyoruz. Evet, Yeast Nutrition Nitrogen Adjustment diyor. Yani azot ayarlamasından bahsediyor. Mayanın gıdası. Şimdi Access the Tool'u gördük mü kırmızı? Oraya da tıklayalım. Evet, Yeast Nutrition. Şimdi arkadaşlar hangi üzümü alıyorsanız oraya bir yazın. B K yazın, Ö G yazın, Şiraz yazın, ne istiyorsanız B K yazdım ben. Batch Tank Identification, Identification'a yazdık mı bir şey? B K, A B, ne istiyorsanız.
İlhan da yazabilirsin.
Evet, bu sizin tankınızın ismi.
Ha.
Şimdi alttakine çok dikkat etmemiz gerekiyor. E, mast'ı soruyor, yani şırayı soruyor. E, hacim olarak ne kadar diyor? Hektolitre cinsinden yalnız. Oraya da bir yazın. Yani yüz litre. Oraya bir yazın. Yani elli litre ise elli yazmayın. Bu hektolitre anlamına gelir. Oraya da bir yazalım. Yani yüz litreyi yazdık mı?
Tamam. yirmi dört.
Type of must, yani şıranızın cinsini soruyor. Choose demiş zaten, seçelim. Kırmızı yapıyoruz. Uygun mu? Bakın beyaz, rose ve kırmızı demiş. Kırmızı yapıyoruz. Potansiyel alkolü. Şimdi hidrometrenizi daldırdığınız zaman şıranızın içine hem o bin yüz, bin seksen onu görürsünüz. Hem de yan tarafında iyi bir hidrometre ise muhtemel alkol oranını görürsünüz. on dört, on beş, on neyse onu görürsünüz.
Veya cetvelleri var, internetten bulurlar.
Evet, oradan da bulabilirsiniz.
Ben on dört yaptım.
Bunu da bakalım. Bunu da yani on beş.
on dört yaptım.
Ha?
Ben on dört yaptım.
on dört. Peki Nejat Bey, on dört yapalım. Fazla alkol şimdi zararlı. <laughs>
Den-, dengeyi, dengeyi bozuyor fazla alkol şarap.
on üç, on üç, on iki.
Evet, şimdi diyor ki initial Y A N, yani yeast assimilable nitrogen, yani mayanın kullanacağı azot miktarı. Bunu e, geçen sene mi, evvelki sene mi Cevat Bey'in bağından geldi. Üzümleri patlattık, pH'ını, M H'ını her şeyi ölçtüm. Sonra yan testi yaptım. Bir rakam elde ettim. Elde eder etmez Cevat Bey'i aradım tabii ki. Bakın dedim, sizin bağınızdan gelen üzümünüzün azot miktarı bu kadar. Hande Hanım'a sorar mısınız? Hani o da bizim bağ hocamız. Ee, bu rakamı doğru bulmuş muyum? Hemen sordu. Onun verdiği cevap evet doğru. Zaten Türkiye'de rakamlar aşağı yukarı böyle çıkıyor. Yani Türkiye'de işte yüz e, miligram bölü litre ile yüz elli. Çünkü Türkiye'deki bağlar genç bağlar değil. Dolayısıyla eğer biz aynı üzümü yapıyorsa, aldıysak ben bu testi yapıyorum. Sinan Bey de yapacak. E, formaldehit vereceğim. E, ikimiz
Siz bulduğunuzda ne çıkmıştı?
e, Cevat Bey'in bağından çıkan e, yüz on beş miligram bölü litre çıktı. Buraya yazalım mı bu rakamı?
Biraz
yüz on beş yazalım. Bakın hemen onun altında ne yazıyor? Silik gördünüz mü? on ila üç yüz elli miligram bölü litre yazıyor. Demek ki ya çok eski bağlardan veya gübre atılmamış bağlardan sonuçlar böyle çıkıyor. Biz de buraya yüz on beş yazalım. Şimdi altında ne soruyor? Hangi mayayı kullanıyorsunuz? Hemen ona tıklayalım ve R X altmışı seçelim. R X altmışı da seçtik. Sonra fermentasyon sıcaklığınızı hangi aralıkta düşünüyorsunuz? on dört, on dört, yirmi dördü seçelim mi?
Ben yirmi dört yirmi sekizi seçtim.
Bence de yirmi dört yirmi sekiz
Ya hepimizinki aynı çıksın diye bir tanesini seçelim.
Peki o zaman.
<laughs> Peki on dört yirmi dördü seçtik.
on dört yirmi dört seçtim.
Evet, kırmızı da biraz bir ısıyı yükseltip alçaltmak faydalı olabiliyor. Renk, aromaları falan filan güzel olabilir. Hani beyazda bu çok tercih edilmiyor ama. Sonra bakın sanitary state of harvest demiş. Yani gelen üzümünüz nereden geliyor? Kirli bağdan mı geldi? Yolda sinek mi? Kamyon üstü açık mı? Kuş pisliği var mı? Böcek falan? İşte hastalık var mı? Ona, onu seçin diyor.
Bence good demeyin çünkü e, kendiniz kesmiyorsanız kamyonla geliyorsa bad deyin ona
Bence bad değil.
Evet
yani.
Peki hadi buna da bad, bad diyelim.
Çünkü dışarıdan geliyor kamyonla her türlü pisliğin içinden geliyor.
Üzümü yıkamadığımıza göre.
Evet, evet. Bu nedenle, bu nedenle biz emin olmak için o üzümün üzerindeki mayayı tercih etmiyoruz. Ne olur ne olmaz. İşimizi garanti edelim. Geçen sene yirmi beş lira verdik üzüme. Bu sene kırk beş lira da olabilir. Evet, bad seçtik. Sonra diyor ki bakın, siz diyor fer, e, alkol fermentasyonu sırasında havalandırma yapacak mısınız diyor.
Yapmayacağız.
Ben yapacağız ve yapmayacağız seçtiğimde yapmayacağımıza havalandırmanız highly recommended yazıyor. Yani şiddetle tavsiye edilir yazıyor.
Ya karıştırma mı diyorsunuz ya?
Havalandır. Bakın karıştırma ayrı bir kavram.
Yok. Ayrı bir şey. O bayağı hava vermiş.
Yani karıştırdığınız zaman şarap hava almaz. Bunu alttan alıp üstten dökmeniz ya da üstten alıp üstten, ama en iyisi alttan alıp üstten dökmek. Peki bunu da yes diyoruz.
Ne diyoruz? Yes mi diyoruz?
Sonra ha şimdi yine önemli bir yere geldik.
Ama onu yapıyor
Diyor ki hangi tür azot e, gıdasını kullanacaksınız diyor. Yani NutriStart aroma mı kullanın yoksa biz hepimizin sipariş verdiği tiazot var biliyorsunuz. Tiazot alttakini sipariş verdik.
Şu ölü mayalardan olan mıydı o? Altındaki değil.
Yok, o daha bir kristalimsi.
Burada onlar yok.
Şimdi bakın ne çıkacak sonuç.
Neyi işaret?
Hangisini seçtik?
Calculate'e bastık.
Birinci mi ikinci mi?
Alttakini seçtik.
Alttakini. O zaman doğal seçtik yani.
Peki calculate diyelim.
Ee, Necat Bey orada üç tane var.
Altta üçlü var ya.
Şimdi bakın.
Onu seçtiniz.
Bize bir protokol önerdi.
Calculate.
Evet.
Yani Laffort diyor ki sen benim R X altmışımı kullanıyorsan, bu üzümü yapıyorsan, bu kadar azotun varsa, bu kadar da şekerin varsa, bir hektolitrede şıran varsa, diyor ki size bu Superstart Rouge, Rouge diye okunuyor herhalde. Bundan diyor bir yirmi gram kullanacaksın diyor. Sonra yirmi dört saat içinde bakın NutriStart Org'u tavsiye ediyor. Sonra yedi gram bölü hektolitre tiazot tavsiye ediyor. İkinci şeyde ise e, diyelim ki bin yüzde başladınız. bin yüzden yetmişe, bin yetmişe düştü. Yani üçte bir şekeriniz gitti.
Ee, on beş gram hektolitreye NutriStart O R G koyun diyor. Sonra yine yirmi bir gram tiazot kullanın diyor. Sonra alta geçiyorsunuz, en alta. Bakın summary diyor bir de. Summary of needs for the treatment of this batch. Diyor ki elinizde diyor Superstart Rouge'dan, e, yirmi gram sıfır nokta sıfır iki kilo demiş. yirmi gram olması gerekiyor. NutriStart O R G'den kırk beş gram olması gerekiyor. Tiazot'tan da yirmi sekiz gram. Bunu da yukarıya gidip topladığınız zaman, bu önerdikleri tüm rakamları topladığınız zaman bu rakam çıkıyor. Şimdi biz ne yapıyoruz? Sadece tiazot kullanıyoruz. Ondan sonra bazen fermentasyonumuz yavaşlıyor, duruyor ve yeniden çalıştırmaya uğraşıyoruz. Bir sürü sorunla karşılaşıyoruz. Bazen H iki S sorunu yaşıyoruz ki geçen sene kullanmama rağmen, bol kullanmama rağmen ikinci günde H iki S başladı ve şarap kötüye doğru gitti. Sonra yavaş yavaş zorla düzelttim. Arkadaşlar işi bir adım daha ileriye götüreceksek eğer, e, bunu tavsiye ediyorum. Zaten çok pahalı değil maya gıdaları.